Maske sileyim var ya. Korktu insanlar. Hiçbir şey yiyip içmiyorlar benden. Mecbur artık çift maske takıyoruz. Elimize dezenfektanla geziyoruz. Böyle bir şeyler yiyip içmiyor insanlar. İnsanlara gerek korkuyor artık. Bu korkuyu yenmeleri için de işte biz de maskeliyiz, dezenfektanımız var diye işte insanları ikna etmeye çalışıyoruz. Ya ölümcül olduğunu zaten farkındaydım. Yalnız ben e, bu hastalığı icat edenlerin e, icat edenlere kızdığım için zaten öyle bir röportaj verdim. Onların yapmak istediği şey insanlara korku.
Maskesiz sokağa çıkmanız yasaklanmıştır. Lütfen maskenizi takmayı unutmayın. Devam etmektedir. Bu kapsamda kurulumuzun aldığı karar... Lütfen maskenizi takmayı unutmayın. Doğrultusunda sizin ve sevdiklerinizin sağlığı için maskesiz sokağa çıkmanız yasaklanmıştır. Lütfen maskenizi takmayı unutmayın.
Vallahi hastalık e, paranoyaklık seviyesine geldi. Artık böyle sürekli televizyonda falan işte yok hayalet e, işte şeyler var. Taşıyıcılar var. Yok şöyle olur. Artık e, ben de korkmaktan vazgeçtim. Dedim ki bu korona neredeyse gelsin bulsun öleyim. Zaten hiçbir işim düz gitmiyor. Bütün işlerim ters. Dedim yani bir öleyim de kurtulayım diye bekliyorum. Bu korona neredeyse gelsin bulsun beni. O yüzden de hiç yani umurumda değil yani. Öleceksek ölürüz, kalacaksak kalırız, ne olacaksa olsun dedim artık. O yüzden de ne eldiven ne maske hiçbir şey kullanmıyorum abi.
beş on metre ortada biliyorsun. Yok şey.